Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere çok güzel bir kedi resmi çizeceğim ve bu kediyi sonra yapabildiğim kadar çok güzel bir boyamayla bitireceğim. Arkadaşlar hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar ilk önce kedimin kuyruğunu çizmek istiyorum. Ee, kuyruk, bir sürü farklı kuyruk çizimi olabilir. Ben şu anda kendimin sevdiğim yöntemi deneyeceğim. Hani benim sevdiğim bir sürü yöntem var ama ben şu anda sizlere örnek olarak bu yöntemi kullanacağım. İsterseniz siz böyle yapıp sonra şurasına da bir, bir yapabilirsiniz. Şöyle bir daire. Ben böyle yapmak istedim. Evet arkadaşlar. Sonra da bak bakın buraya şöyle bir güzel bir bacak ekleyeceğiz. Patilerini yapacağız. O tatlı patilerini yapacağız kedilerin. Çok tatlılar kediler. Kediler gerçekten köpekler gibi çok iyi hayvanlar. Onlar nesillerdir birbirleriyle kavga edip en iyi evcil hayvan olmak için uğraşıyorlardı. Aslında hepsi de çok iyi ev, iki evcil hayvan. Hepsinin de do, hepsinin de akrabaları var. Mesela aslan, puma gibi ya da kaplan gibi hayvanlar kedinin kedinin akrabası. Ama kurt, kangal gibi hayvanlar, zaten kangal sanırım köpek türü. Kangal gibi hayvanlar köpe, köpeğin akrabası. Bunlar nesillerdir. Dinoz, belki de dino, ben bilmiyorum tam olarak ama belki de uyduruyorum ki belki de bunun belki de nesillerdir. Dinozorların olduğu zamanlarda bile bu hayvanlar kavga ediyor olabilir. Ve, ve burada da bunu derken de gövdesini bitirdik. Ve buraya da adını yazacağım. Mır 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 yazdım ama Mır olsun adı. Mır. Mır. İstediğiniz ismi yazabilirsiniz ama ben şu anda sığdıramadığım için şey yapıyorum. Normalde yapardım ben de bir şeyler. Evet arkadaşlar, biraz rahat olsun kedimiz diye orada biraz boşluklar bıraktım. <laughs> Arkadaşlar bakın, şuradan kafasını da yapabiliriz. Şöyle büyük bir yuvarlak yapıyoruz. Kafanın büyüklüğü yani ne kadar küçük olursa o kadar az sığdırırsınız. Siz istediğiniz büyüklüğü ayarlayabilirsiniz. Hepinizin göz yapı, gözü yapımı, ağız yapımı falan farklı olabilir. Ama ben böyle yapacağım. Bu yüzden Ben her zaman kendi yaptığım yöntemle yapacağım. Bu yüzden hep yaptığım büyüklükle yapacağım. Sıra geldi bıyıklarına. Kedilerin bıyıkları olur. Genellikle ben resimlerimde üç tane bıyık yaparım. Yukarı, aşağı ve ortaya bakan bıyıklar. Aynı bunlar gibi. Sıra geldi kulaklarına. Kulaklarını bir dik, bir üçgenle yapıyorum. İçliğini bir yarım daire yapıyorum. Ve işte kedimiz ortaya çıktı. Arkadaşlar şurada küçük bir küçük bir detay ya bakacağım. E, burada kedimiz birazcık zayıf, cılız olmuş. Bu yüzden ama şöyle biraz daha büyük bir gövde yapacağım. Belki daha güzel olabilir. Evet arkadaşlar, bunu da yaptım. Arkadaşlar şimdi benim en sevdiğim kısım olan boyamaya geçeceğiz. Arkadaşlar siz istediğiniz gibi boyayabilirsiniz. Burada istediğiniz gibi renklerde yapabilirsiniz. Ben burada biraz değişik bir renk kullanacağım. Sarı. Sarı kediler tabii ki var. Biraz daha turuncu, turuncumsu gibi bir şey oluyor. Ben turuncu da kullanabilirim. Ama sarı kullanacağım. Sarı benekleri olan bir kedi olacak. Şöyle benekler yapıyorum. Sonra da oraları griye boyayacağım. Kafasında da aynı şeyi yapacağım. Ama griyi çok bastırmadan yapsanız iyi olur. Çünkü sonra kafasındaki ağız, burun gibi detaylar yok olabiliyor. Öyle bir şey de oluyor bazı bazı grilerde. Griniz çok açıksa belki sorun olmayabilir. Ben gene size söylüyorum. Evet. Bayağı benekli oldu. Bayağı bayağı benekli oldu. Benek. Ben çok benekli yaptım. Siz belki az benekli yapabilirsiniz. Ee, arkadaşlar sarıda bir de kuyruk kısmını boyamak istiyorum sarıyla. Sonra zaten biraz daha kısmını boyayacağım, kafada kısmını. Arkadaşlar şöyle şuralara gri ve kahverengi getirsem mi diye düşündüm de şu anda buraya sadece gri koyacağım, bir de sarı koyacağım. Arkadaşlar ben biraz taşırabilirim ama elimden geldikçe taşırmamaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi kafaya geçiyoruz. Kafa kısmını çizeceğiz. Evet arkadaşlar böyle yapıyoruz.
Ve şöyle bir kısmını yapıp grimize geçiyoruz. Arkadaşlar siz istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Yani istediğiniz an fikir değiştirebilirsiniz. Bu normal olur. Ben yine de gri'de devam edeceğim. Kahverengiyi düşündüm ama kahverengi çok olmayabilir. Biraz koyu gözükebilir. Arkadaşlar ben böyle yaptıktan sonra bir de ku, bir de boya böyle kuru kalemlerle belki şöyle küçük bir gölgelendirme yapabilirim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kedimizi bitirdik. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Hepinize görüşürüz diyorum. Hoşça kalın.